Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde A'raf suresi elli ikinci ayet-i kerimeden elli yedinci ayet-i celleye kadar inşallah tefsir ve İrab üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad ci'nâhum bi kitabın. Şüphesiz Mekke halkına kitabı yani Kur'an-ı Kerim'i gönderdik. Fassalnâhu alâ ilmin. Onun manalarını ve hükümlerini ilmimizle öyle açıkladık ki eğri büğrü olmaksızın dosdoğru bir kitap olarak size geldi. Hüdev ve rahmeten li kavmi yu'minun. O iman eden bir topluluk için bir hidayet, rahmet ve mutluluk vesilesidir. Hel yanzurune illa te'vileh. Mekke halkı kendilerine vaat edilen azabın ve işkencenin sonucundan başka bir şey beklemiyorlar. Tevilden maksat sonudur. يَوْمَ يَأْتِي تَأْوِيلَهُ يَقُولُ الَّذ۪ينَ نَسُوهُ مِنْ قَبْلُ قَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ. Onun tevilinin geleceği kıyamet günü daha önce dünyada onunla amel etmeyenler, Rabbinizin elçileri bize doğru haber vermişler. Onların doğruluğunu anladık fakat onlara iman edip tabi olmamıştık derler. Zavallılar kendilerine azap gelince Allah'ın peygamberlerinin kendilerine risaleti tebliğ ettiklerine, nasihat ettiklerine ve doğru söylediklerine dair yemin ederler. Çok dedikodu etmenin kendilerine fayda vermeyeceği ve onları Allah'ın azabından kurtaramayacağı bir zamanda böyle derler. فَهَلْ لَنَا مِنْ شُفَعَاءَ فَيَشْفَعُوا لَنَا. Bugün bizi bu azaptan kurtaracak bir şefaatçimiz var mı derler. Bu ümit manası taşıyan bir sorudur. Ev nuraddu fe na'melu gayrallezî künnâ na'mel. Ya da bizim için dünyaya bir dönüş olur mu ki işlemiş olduğumuz masiyet ve çirkin amellerden başka salih amel işleyelim. Yüce Allah onların bu isteklerini reddederek şöyle buyurur. قَدْ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ وَظَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Onlar şüphesiz kendilerine zarar verdiler. Zira fani olan değersiz dünyayı, baki olan ahiret, değerli ahirete tercih ettiler. Putların ve ilahların yapacaklarını umdukları şefaatleri de boşa çıktı.
Sonra Yüce Allah kudretini ve birliğini gösteren delilleri anlatarak şöyle buyurdu. İnne rabbekumullahu lezî halakas semâvâti vel arda fî sitteti eyyâmin. Şüphesiz sizin mabudunuz ve kendisine ibadet ettiğiniz yaratıcınız gökleri ve yeri dünya günlerinden altı gün kadar bir zaman içerisinde yaratan ve icat etme kudretine sahip olan tek Allah'tır. Allah isteseydi onları bir anda yaratırdı fakat o kullarına işlerinde aceleci olmamalarını öğretmek istedi. Sümmestevâ alel arş. Sonra şanına layık bir şekilde arşı istiva etti. Nitekim İmam Malik radıyallahu anh şöyle der: İstiva malumdur. Nasıl olduğu meçhuldür. Ona inanmak farzdır. Onun hakkında soru sormak bid'attir. İmam Ahmet radıyallahu anh de şöyle der: Sıfatlarla ilgili haberler bir şeye benzetilmeden ve inkar edilmeden nasıl gelmişse öyle devam eder. Nasıl ve niçin böyledir diye sorulmaz. Biz Allah nasıl dilerse o şekilde arş üzerinde olduğuna inanırız. O hiçbir kimsenin anlatılamayacağı ve tarif edemeyeceği bir şekilde dilediği gibi arşı istiva etmiştir. Biz ayet ve hadisleri okur, onlarla onlara inanırız. Sıfatların nasıllığı hususunda Allah'ın ilmine havale ederiz. Selefi salihten hiç kimse Allah'ın arşı hakikaten istifa ettiği, istiva ettiğini inkar etmemiştir. Ancak istivanın nasıl olduğunu bilememişlerdir. Çünkü onun hakikati bilinmez. Yu'şil leylen nehara yatlubuhu hasisen. Allah geceyi gündüz üzerine örter, gündüzün aydınlığını giderir. Halbuki gündüz geceye ulaşıncaya kadar onu süratle takip etmektedir. وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَالنُّجُومَ مُسَخَّرَاتٍ بِأَمْرِهِ. Allah güneşi, ayı ve yıldızların hepsini kudreti ve dilemesi ile ve emrine boyun eğmiş olarak yaratandır. Elâ lehül halku vel emru. Bilesiniz ki mülk ve kainatta tam tasarruf ona aittir. Tebârekallahu Rabbül alemin. Alemlerin Rabbi onları yoktan var edip yaratan Allah ve yüce ve şereflidir. Üd'u rabbeküm tezarru'an ve hufye. Allah'a yalvara yakara, huşu içinde boyun eğerek gizlice dua edin. İnnehu la yuhibbul mu'tedin. Şüphesiz Allah avurdunu çatlatmak ve sesini yükseltmek suretiyle duada haddi aşanları sevmez. Hadiste şöyle buyurulmuştur. Siz ne sağıra ne de yanınızda olmayan birine dua ediyorsunuz. Evet, Buhari Megazi otuz sekiz.
Ve la tufsidu fil ardı ba'de islahiha. Allah peygamberler göndermek suretiyle yeryüzünü ıslah ettikten sonra siz orada şirk ve masiyetlerle fesat çıkarmayın. Ved'uhu havfen ve dama'a. Azabından korkarak ve rahmetini umarak ona ibadet edin. İnne rahmetallahi garibun minel muhsinin. Şüphesiz Allah'ın rahmeti onun emirlerine sarılan ve yasaklarını bırakan itaatli kullarına yakındır. Ve huvellezî yursilur riyâha büşran beyne yedey rahmetih. Rüzgarları yağmurun müjdesi olarak gönderen O'dur. Beyne yedey rahmetihin manası nimetinin önünde demektir ki o da nimetlerin en büyüğü ve insana en faydalısı olan yağmurdur. Hatta izâ egallet sahaben thikâlen suknâhu li beledin meyyitin. Nihayet rüzgarlar yağmur dolu bulutlara yüklendiğinde o bulutları bitkisiz, çorak, ölü bir arazi üzerine göndeririz. فَاَنْزَلْنَا بِهِ الْمَاءَ فَأَخْرَجْنَا بِهِ مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ. O ölü araziye yağmuru indiririz. O yağmurla orada her türlü meyveyi bitiririz. كَذَٰلِكَ نُخْرِجُ الْمَوْتَى لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. İşte böyle ölü topraktan çeşitli bitkiler çıkardığımız gibi ölüleri de kabirlerinden çıkaracağız. Belki ibret alır, iman edersiniz. Bu mana Kur'an'da çok yerde mevcuttur. Allah ölü olan çorak araziyi yeniden diriltip ona canlılık kazandırılmasını kıyamet gününde ölüleri dirilteceğine dair darb-ı mesel olarak getirmiştir. İşte bunun için ki belki ibret alırsınız buyurmaktadır. Evet, bu yağmurun kuru toprak üzerinde toprağı canlandırdığı gibi biz de ölüleri bu şekilde kabirlerden çıkarırız. Belki ibret alırsınız buyurarak Allahü Teala buradaki manayı bize bu şekilde ne yapmıştır? Bildirmiştir diyoruz. Şimdi aynı sayfanın irabı üzerinde duruyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad ci'nâhum, vav burada atıf, lam kasem için geldi. Kad tahkik edatıdır. Zi'na mazi fiil, sükun üzere mebni, na zamir muttasıl mebni fi mahalli raf fail, hüm zamir muttasıl mebni fi mahalli nas mef'ulü bi sarih. Evet. <clears throat> Bir kitabın ise mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansup. Fassalna burada fassalna mazi fiil çünkü üzerine mebni na zamir muttasıl mebni fi mahalli rafail hü mef'ulü bi sarih. Bu da kitabın sıfatı. Ala ilmin mef'ulü bi gayri sarih. Hüden hal mansup nasb alameti fetha ve rahmeten hal üzerine matuf mansup nasb alameti fetha li kavmin mef'ulü bi gayri sarih yu'minune fiil muzari merfu alameti bi sübutunun va faili. Li kavmin yu'minune'nin aynı zamanda yu'minune cümle olarak kavminin sıfatıdır ve mahallen mecrurdur. Hel yenzurune, hel istifham edatı, yenzurune fiili muzari merfu alameti bi sübutunun va faili illa istisna tevile mef'ul bis sarih muzaf hü zamir muttasıl mebni fi mahal cer muzafın ileyh. Yevme zaman zarfı ye'ti'nin önüne geldi. Ye'ti fiili muzari takdiren merfu tevilü onun e, faili merfu muzaf hü muzaf ileyh yekulu fiili muzari merfu alameti damme ellezine ismi mevsul mebni mahallen merfu yekulün faili nesühü nesü burada mazi fiil e, e, vav onun faili hü mef'ul bis sarih min gablü e, min harfi cer gablü damme üzere mebni minden dolayı mahallen mecur nesünün mef'ul bi gayri sarihi. E, Gad tahkik edatı caet mazi fiil fetha üzere mebni ta ta teknis rusulü onun faili merfu alameti damme muzaf rabbi muzafile na muzafile rabbi muzaf na muzafile bil hakkı mef'ul bi gayri sarih. Fehellena fe rabıt hel istifham edatı lena şibi cümle olarak mahallen merfu haber min zait şüfe'ae ve müptedai muahhar evet takdiran merfu fe yeşfe'u fe burada faiz sebebiye yeşfe'u fiil muzari faiz sebebiyeden dolayı mansup nasb alameti bi hasfin nun vav faili lena mef'ul bi gayri sarih ev atıf nuraddü e, muzari meçhul evet nuraddü muzari meçhul naib faili vücube müstetir nahnu fe na'mele fe burada yine sebebiye na'mele fiil muzari mansup nasb alameti fetha faili vücube müstetir nahnu gayra e, e, Mef'ul bis sarih muzaf elledi muzaf ileyh künna e, mazi fiil e, na zamir muttası mermi fi mahalli raf kânen ismi ne'melü fiil muzari e, merfu <clears throat> raf alameti damme faili müstetir vücuben nahnü, bu da e, fail ile beraber e, kânenin mahallen masup haberi. Kad, kad burada tahkik edatı. Hasiru mazi fiil damme üzere mebni ve faili enfüse e, evet mef'ulü bisarih muzaf hüm muzafile ve zalle vav atıf zalle mazi fiil fetacere mebni anhüm mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup ma isim mevsul mahallen merfu zallenin faili kânü mazi fiil damme üzere mebni vav kânenin ismi yefterune fiil muzari merfu raf alameti bi sübutunun vav failiyle beraber cümle olarak mahallen mansup kânenin haberi. İnne rabbekumullahu inne müşebbehe bil fiil. Rabbe innenin ismi muzaf. <clears throat> Küm muzafin ile Allahu innenin haberi merfu raf alameti damme ellidi Allah'ın sıfatı. Halaka mazi fiil fetacere mebni faili müstetir hüve essemavati mef'ul bisarih masup nasb alameti kesra vel arda e, mef'ul üzerine matuf e, masup nasb alameti fetha fi sitteti mef'ul bi gayri sarih mahallen masup eyyamin e, fi sitteti e, eyyamin dediğimiz zaman muzaf muzaf leh. Sümme atfedat isteva mazi fiil fetha üzerine mebni faili hüve alel arşi mef'ul bi gayri sarih yu'şi muzari fiil e, evet e, faili hüve. Elle ile mef'ul bi sarih ennehara onun üzerine matuf yatlubu muzari fiil faili, faili hüve hü mef'ul bi sarih mahallen masup hasiten naibi mef'ul mutlak masup nasb alameti fetha ve şemse e, mef'ul vel kamer ona matuf ve nücume ona matuf müsakharatin hal masup nasb alameti kesra bi emrihi mef'ul bi gayri sarih muzaf muzafile. Ela istiftah edatı lehu şimdi cümle olarak öne geçmiş haber el halgu muahhar müpteda merfu vel emru da ona matuf. Tebarake mazi fiil fetacere mebni Allahu fail merfu alameti damme Rabbül Rabbü Allah'tan bedel e, muzaf alemine muzaf ile.
Üd'u emir fiil mebni bi hasfin nun ve faili Rabbe mef'ul bis sarih muzaf kim muzaf ileyh tezarru'an hal mansup nasb alameti fetha ve hufyeten hal üzerine matuf mansup nasb alameti fetha. İnnehu la yuhibbul mu'tedin innehu'l müşebbehe huve onun ismi mahallen mansup la nefi edatı yuhibbu fiili muzari hüve ile beraber e, faili hüve ile beraber innenin mahallen merfu haberi el mu'tedin de yuhibbünün mef'ul bisarihi mansup nasb alameti ye. Ve la tüfsidu vav atıf la e, nehi ve cezmedatı tüfsidu fiil muzari mezum cezm alameti bi hasfin nun vav faili fil ardı mef'ul bi gayri sarih ba'de e, mef'ul bi sarih muzaf islahi muzaf ileyh islahi muzaf ha muzaf ileyh. Ve ed'u emir fiil vav atıf üd'u emir fiil mebni bi hasfin nun vav faili hü mef'ul bi sarih havfen hal mansup nasb alameti fetha ve dama'an hal üzerine matuf mansup nasb alameti fetha inne huruf müşebbehe bil fiil rahmete innenin ismi mansup nasb alameti fetha muzaf Allah'ı muzaf ile garibün innenin haberi merfu alameti damme minel muhsinin de haberin mamülü mef'ul bi gayri mahallen mansup. Ve huvellezî vav istitnafiye huve zamir munfasıl mebni fi mahalli raf mübteda ellezî ismi mevsul mebni mahallen merfu haber yursilu fiili muzari merfu faili müstetir huve erriyaha mef'ul bisarih mansup nasb alameti fetra büşran hal mansup nasb alameti fetra beyne e, zarf yedey e, beyne muzaf yedey muzaf ile e, rahmeti e, yedey muzaf rahmeti muzaf ile rahmeti muzaf fi muzaf ile beyne yedey rahmeti. Evet. Hatta iptida edatı, ida şart edatı, egallet, e, mazi fiil, e, fetha üzerine mebni, ta, ta, te'nis, faili, müstetir hiye, sehaben mef'ulü bisarih, thigalen onun sıfatı mansup, süknâhü mazi fiil, e, sükun üzerine mebni, na faili, hü mef'ulü bisarih, li beledin mef'ulü bi gayri sarih, meyyitin beledinin sıfatı, fe enzelna, fe atıf enzelna mazi fiil, sükun üzerine mebni, na zamir muttasıl mebni fi mahalli raf fail, bihi mef'ulü bi gayri sarih, el ma'e mef'ulü bi sarih mansup nasb alamet fetha. Fe ahraçna fe atıf ahraçna mazi fiil sükun üzerine mebni na zamir muttasıl mebni fi mahalli raf fail bihi mef'ulü bi gayri sarih min külli o da mef'ulü bi gayri sarih.
Evet. Essemerat dediğimiz zaman da külli e, muzaf, essemeratı muzaf ileyh, mecrur cer alameti kesra. Kedalike naibi mef'ul mutlak, nuhricu fiili muzari, e, merfu alameti damme, faili vücube müstetir, nahnu, el mevta mef'ul bisari, takdiran mansup, lealle teracci ve nasb edatı küm, zamir muttasım fi mahalli nasb ismi lealle, tezekkerun fiili muzari, merfu, raf alameti bisubutun nun ve failiyle beraber e, cümle mahallen merfu leallenin haberidir diyoruz. Burada bugünkü dersimizi de ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilellika inşallah.